Gençler merhabalar. Evet, günün probleminde tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Bu defa bir hareket sorusu çözüyoruz. Her zaman dediğim gibi sorular arkadaşlar bakın Türkiye geneli, geneli sınavlarda da çözüyorum. Yani çözüm yirmi otuz saniyeyi geçmiyor. Önemli olan soruyu doğru anlayıp doğru hamle yapmak. Öncelikle bir dakika gibi bir zamanımız varsa bunun arkadaşlar otuz beş kırk saniyesini soruyu anlamaya, geriye kalan yirmi saniye çözüm için bize yeter arkadaşlar. Şimdi soruyu öncelikle okuyalım. En önemli yer zaten. Birlikte tatile giden cambaz ve neşeli aileleri aynı güzergahı kullanacaklar. Seyahat esnasında bu iki ailenin babaları olan Ahmet ve Cüneyt arasında aşağıdaki konuşmalar geçiyor. Ahmet diyor ki Cüneyt neredesiniz diyor. Cüneyt diyor ki benzin istasyonunun önünden yeni geçtim. Sen kaç kilometre hızla gidiyorsun? Ahmet ne diyor? yüz elli ile gidiyorum. Anladım diyor. Bizim on iki dakika önce olduğumuz yerdesiniz. Hmm. Demek ki arkadaşlar Ahmet önde, Cüneyt arkada. Ve burası benzin istasyonu. Ahmet arkadaşlar on iki dakika önce Cüneyt'in olduğu yerdeydi. Yani on iki dakikalık bir yol almış. Cüneyt <clears throat> ve ne diyor Ahmet? yüz elli ile gidiyorum diyor. Arkadaşlar Ahmet yüz elli ile gidiyor. Yani altmış dakikada saatte yani yüz elli kilometre gittiğine göre on iki dakikada arkadaşlar beşte biri demek ki otuz kilometre gidecektir. O zaman Ahmet on iki dakika önce Cüneyt'in olduğu yerden şu anki yere gelene kadar otuz kilometre yol almış. Burayı da yakaladık. Cüneyt ne diyor? Tamam o zaman ben size bir buçuk saat sonra yetişirim diyor. Yani ben bu aradaki mesafeyi bir buçuk saatte kapatacağım diyor. Önce arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum. Mesela bir araç elli ile gitsin. Önündeki başka bir araç da otuz ile gitsin. Bunun anlamı şudur. Arkadaki araç her saat elli ile gidiyor. Öndeki otuz ile gidiyor. Arkadaki her saat öndekine elli eksi otuz yirmi kilometre yaklaşır arkadaşlar. Ya da önünde ise yirmi kilometre fark atar. Şimdi Cüneyt ne diyor? Ben sana yetişirim diyor. Ahmet'in hızı yüz elli. Cüneyt ona yetişeceğine göre arkadaşlar Cüneyt'in hızı yüz elliden büyüktür. Bu bir. İkincisi ben ne diyor? Bir buçuk saatte bu otuz kilometrelik farkı kapatırım diyor. Ahmet bu arada durmuyor. Ahmet de gidiyor. Ama Cüneyt ne diyor? Ben otuz kilometrelik farkı kapatacağım. Yani şunu söylüyor. Ben bir buçuk saatte aramızdaki otuz kilometre farkı kapatırım. O zaman bir saatte de arkadaşlar ne yapar? üçte ikisi değil mi?
Yani yirmi kilometrelik fark kapatıyorum. Ne demek bu? Ben bir saatte sana yirmi yaklaşıyorum. Az önce yukarıda verdiğim örnek. Hızı elli olan otuz olana saatte yirmi yaklaşır. İşte Cüneyt de Ahmet arkadaşlar saatte yirmi yaklaşıyor. Ne demek? Hızı Ahmet'ten yirmi fazladır demek. Ahmet yüz elli ise yüz elliye yirmiyi ekliyorum. Cüneyt'in hızı yüz yetmiş olacaktır arkadaşlar. Evet, umarım çözüm yöntemlerimi güzel anlıyorsunuzdur arkadaşlar. Klasik X, V, T'lerden uzak durun. Her zaman sizi pratik bir şekilde sonuca götüren hızlı hamlelerle işlem yapın. Artık arkadaşlar zamanla yarıştığınızın farkında olun. Bakın tüm Türkiye'nin yüzde doksan dokuzu arkadaşlar formül kullanır. X, V, T der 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 de der arkadaşlar. Bu yüzden Türkiye matematik ortalaması yüzde beştir. Yani her yüz sorudan beş tanesi yapılıyor matematikte. Bu çok kötü çünkü matematik ortalaması üç dört arkadaşlar. Çok kötü bir net. Bunun sebebi budur. bir. Temel eksikliği. iki. Çözüm yöntemi eksikliği. İşte sizlerin bu eksiğini kapatmak istiyorum arkadaşlar. Yani bir çırağın bir ustası olur. Oradan buradan okuldan şuradan buradan dinlerseniz arkadaşlar benim çözüm yöntemlerimi özümseme şansınız çok azalır. Çünkü iki üç tane farklı yolla kafanız karışabilir. Burada hızlanın. Bu yöntemleri kendiniz uygulamaya çalışın. iki üç ay sonra problemlerinizin nereye geldiğini göreceksiniz diyorum. Daha sonraki günün problemi konusunda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.